Aman be abi, bu kadar neyini kasıyorsan. <clears throat>
Abla?
Kiraz, Barış ben.
Kim ne?
Barış ben, Barış. Ee, ablan evde mi?
Yok ablam.
Kiraz sen iyi misin? Ne oluyor lan? Filiz?
Ablam yok.
Kiraz? İyi misin kızım sen?
İyiyim iyiyim.
E, ufaklık niye ağlıyor?
Evde yumurta vardı ama düşürdüm. Ben ona bir bakayım.
Dur bakalım, dur sen dur. Bir tane tane anlat, ne oldu?
Evde yumurta vardı. Ablam da <laughs> işe gitmişti. Ben de İsmet aç diye ona yumurta yaparken yumurtaları kırdım.
E başka bir şey yap o zaman. Sen de bırak oğlum şunları, gel buraya.
Başka bir şey yok ki.
Gel bir yüzünü yıkayalım senin, gel.
Olmaz.
Niye?
Sular yok.
Hmm, şöyle yapalım mı? Ben yemek yemeye gidiyorum, tamam mı? Filiz'i de o yüzden almaya geldim zaten. Hazır siz buradayken bana eşlik edin. Nasıl fikir?
Olmaz.
Niye?
Ablam kızar.
Ablan kızmaz, ben ona söylerim. Parasını alırım zaten ben ondan. Borç mahiyetinde olmuş olur. Hem İsmet istedi deriz. Tamam mı? Hadi tamam. Ağlama hadi hadi. Hadi toparlanın bakalım.
Oh be, çok iyi geldi.
Hı, afiyet olsun. Vallahi bana çok iyi geldi. İsmet de sevmiş mi döneri?
Sevdi sevdi. Çok teşekkürler Barış abi. Ben ablama söylerim. Bizim de döner paralarımızı sana öder.
Allah Allah. Ne alakası var ya? Dedim ya ben ablanla konuşurum, hallederim aramızı sen, sen ye. Kiraz bu sizin su. Ne zamandır kesik?
Yeni kesildi. Babam ödeyecekti ama ödememiş.
Anladım. Bak bakalım bana. Yer misin biraz daha? Oh, yersin tabii.
Tekrardan çok sağ ol Barış abi.
<laughs> Önemli değil. Gel bakalım. Hop. Eve kadar ben taşıyayım İsmet'i.
Kiraz? Ne yapıyorsunuz dışarıda?
Sakin ol. Bir işimiz yok. Yemek yedik sadece.
Abla Barış abi bize döner aldı.
Ne?
Ya ben yanlışlıkla yumurtaları kırdım. Bir de sütü de döktüm. O sırada Barış abi geldi. Ben de ne yapayım? İsmet de aç diye ağlıyordu.
Ben size ne dedim? Başkalarının aldığı yemeği yemeyeceksiniz demedim mi? Bir saatliğine dışarı çıkıp gelecektim ya. Bekleyemediniz mi bir saat? Ne işiniz var dışarıda ya?
Abla.
Hadi eve. Al İsmet de eve.
Abla Barış abiye kızma. O iyilik olsun diye.
Kiraz cevap verme. Eve. Hadi.
Hadi bakalım koca oğlan. Gidiyorsunuz. Eve.
Sen benim kardeşlerime nasıl yemek ısmarlıyorsun ya?
Bu kadar kızacak ne var? Yemek yedik sadece.
Onlar benim kardeşim. Kimsenin alacağı bir şeye ihtiyaçları yok.
Filiz çok büyük saçmalıyorsun şu anda.
Ne kadar tuttu bu yemek ya?
Ya ne kadar tutabilir?
Ne kadar tuttu?
Filiz ben de onların Barış abisi sayılırım. Saçmalama lütfen ya.
Al.
Filiz, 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 Filiz. İlk önce sakin ol. Sakin ol. Sadece yemek yedik. Tamam mı?
Ya bir saatliğine gittim ya. Ben istiyor muyum onlar yalnız kalsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.